Tim, you're going to come this way. We're going to walk right over here. Slow.
Last year, many millions of developers engaged in WWDC, and we expect millions more to join us again this year.
Evet, şu anda Kaliforniya'da, Cupertino'dayım. Burası Apple Park. Dünyada teknolojinin merkezi diyebileceğimiz çok önemli yerlerden bir tanesi. Dünyanın en büyük teknoloji kuruluşlarından biri. Neredeyse 3 trilyon dolarlık bir borsa büyüklüğü değerine ulaşmıştı. Ama bu sadece rakamlar bir şey ifade etmeyebilir. Özellikle bu merkeze gelip görünce, buradaki bilim insanlarıyla, akademisyenlerle, teknoloji uzmanlarıyla konuşunca şirketin gücünün ve kapasitesinin ne kadar büyük olduğunu bir kez daha görme imkanım oldu. Apple Park 5 milyar dolar yatırımla gerçekleştirilen <clears throat> bir önemli bina, bir önemli yapı. Fakat bunu herhangi bir böyle bir klasik bir şirketin headquarter'ı, merkezi gibi düşünmemek lazım. Yani işte beton bir takım inşaatların olduğu, insanların sabah girip kartla giriş yaptıkları, akşam belli saatte çıktıkları yerlerden biri gibi görmemek gerekir. Burası çevre, doğa, insan ve mekan uyumu açısından dünyada çok önemli yerlerden biri. Burada kullanılan malzemeler, cam, çelik yüzeyler, doğayla, çevreyle uyumlu. Burada dikilen ağaçlar, bitki örtüsü, sürdürülebilirlik açısından, yani doğanın korunabilmesi açısından da özenle seçilen bir takım unsurlar var. O bakımdan çok önemli. Sürdürülebilirlik diye bir kavram var. Son yıllarda hepimizin çokça duyduğumuz ve kullandığımız bir şey. Bir yapı ortaya konduğunda, bir inşaat gerçekleştirildiğinde bunun çevreye, doğaya en az etki edecek şekilde yapılması lazım. Çoğunlukla dünyanın birçok noktasında buna çok dikkat edilmediğini görüyoruz. O bakımdan sular kirleniyor, ağaçlar kesiliyor, orman yangınları ortaya çıkıyor. Teknoloji şirketlerinin çevre ve doğa konusunda hassasiyet ortaya koymaları ve bir farkındalık yaratmalarını ben son derece önemli görüyorum. Apple Park bu anlamda çok önemli bir örnek.
You'll notice the subtle depth effect with my daughters appearing in front of the time. I really love it. Now, if I just press and hold, I can personalize it further.
I'll just tap Customize, and now I'm in the editor. Now check this out. I can simply swipe to try out different styles that big leap forward in user experience. One that can change how our pro users get work done on iPad. So we're bringing Stage Manager, our latest windowing system that you just saw in macOS, to iPadOS. Stage Manager takes multitasking on iPad to a whole new level by making
Delivers in its compact design. Now with M2, you get even more capabilities in the same great form factor. With a faster 8-core CPU and 10-core GPU, working with raw images in apps like Affinity Photo is nearly 40% faster than the previous generation, and over 3 times faster if you're upgrading from a model without Apple Silicon. And playing graphics-intensive games like Baldur's Gate 3 is also nearly 40% faster than the previous 13-inch Pro. With an active cooling system, the MacBook Pro is designed to sustain its Pro performance. And thanks to M2, it also supports up to 24 gigabytes of unified memory. Along with 50% more memory bandwidth, multitasking and working with large assets is super fluid. With support for ProRes encode and decode in M2's Media Engine, you can convert your video projects to ProRes nearly 3 times faster than before. MacBook Pro also delivers phenomenal battery life with up to 20 hours of video playback. So that's the powerful 13-inch MacBook Pro.
watchOS. Apple Watch continues to be the most loved watch in the world because it helps you stay connected, active, and healthy. In watchOS 9, we're bringing great new features to each of these three areas. First, you can stay connected to what matters to you most just by glancing at your wrist, whether you use the popular Photos watch face or a face with rich complications. And we're adding 4 new watch faces for you to choose from. The Astronomy face has been remastered to take advantage of the expansive display and shows current cloud coverage around the world. The lunar calendar is used to observe traditional holidays and special events in many cultures. The Lunar Watch Face celebrates this 1,000-year-old practice with support for Chinese, Islamic, and Hebrew calendars. Playtime, designed by artist Joy Fulton, features whimsical animated numbers. You can tap the display to send them bouncing around, and when you lower your wrist, they take a nap. Finally, Metropolitan highlights watch typography with a new font that dynamically stretches when you rotate the digital crown and features many lovely color combinations. Rich complications enable you to see more information in a small space, and we're bringing these to more of our watch faces.
watchOS 9 also introduces a refreshed Siri UI and new banner notifications. And active apps will be pinned to the top of the dock for quick access. Another way to stay connected is by listening to the latest stories or sharing your favorite content. With watchOS 9, the podcast app allows you to discover and follow new podcasts using Search and Listen Now. And the app is now available to kids using Family Setup.
Teknoloji dünyasını en yakından takip eden sevgili Hakkı Alkan'la birlikteyiz.
Merhaba abi.
Bize bir içeri giriyoruz, bir dışarı çıkıyoruz. Maskeleri takmak durumunda kalıyoruz ama dışarıda maskemizi çıkarabiliriz.
Tamam, şu an serbest.
Harika.
Konuşabiliriz bol bol teknoloji.
Nasıl buldun lansmanı ve teknoloji şovunu?
Ya çok etkileyici. Buraya her geldiğimde zaten aşırı etkileniyorum. Bazen izleyiciler benimle dalga geçiyor. Ne vardı, ne etkileniyorsun? Allah'tan sen belki ondan fazla olmuş olabilir.
Kaçıncı gelişin?
Arkamda görmüş olduğumuz Apple Park'a giriş yaptık. Mesela bu en büyük yeniliklerden bir tanesiydi. Halka ilk defa açtılar diyebilirim. Bu kadar böyle halka demeyeyim de basın mensuplarına.
Doğru.
En önemli yeniliklerden bir tanesi M2 işlemciydi. Apple kendi işlemcisini yaptıktan sonra çok büyük bir merak uyandırmıştı. Şimdi üstüne çok hızlı bir şekilde ilerliyor. M2 işlemcili MacBook Air'ları içeride gördük. Daha yeni tanıtılmıştı. Yeni iOS geliyor. iOS 16 çok iyi olmuş. Özellikle kilitli ekranda sundukları gerçekten muazzam. CarPlay hasta etti beni. CarPlay'in yeni nesil arabalarla gelecek gerçi. Olan güncellemeler nasıl olacak bilmiyorum ama otomobillerin içerisinde de var. iPadOS çok daha verimli, macOS çok daha verimli, çok daha pratik olmuş. Bununla beraber işte saatlerimizdeki işletim sistemi güncellendi. Apple TV'lerdeki işletim sistemi güncellendi. Yeni bir MacBook Pro geldi. Yine o da 13 inçlik ve M2 işlemciye sahip. Bunlar gerçekten müthiş yenilikler. Tabii Apple'daki fiyatlar bizim için biraz daha böyle acaba dedirtiyor ama profesyonel içerik üreticileri için bu yatırım karşılığını alabilecekleri bir yatırım diyebilirim.
Türkiye'de tabii kur seviyesi ve vergilendirmeyle de çok yakından ilişkili fiyatlar.
Evet.
Ben özellikle gençlerin daha uygun fiyatlarla bu ürünlere ulaşabilmesi için hükümetin, devletin bir takım projeler geliştirmesini, programlar geliştirmesini istiyorum. Çünkü bir bilgisayarı sadece bir efendim eğlence aracı gibi, bir lüks ürün gibi görmemek lazım. Bu ürünlerle yeni bir dünyanın ufuklarını açıyorlar. O bakımdan umarım böyle bir düzenleme yapılabilir.
Cumhurbaşkanımızın bir tweet'i vardı. Ben hemen onu alıntıladım. Genç arkadaşlarla buluştukları zaman gençler Cumhurbaşkanımıza şey söylediler. Dediler ki işte teknolojiye erişimde sorun yaşıyoruz. O da tweette paylaşmıştı. Dedi ki ben bu konuyla bizzat ilgileneceğim. Yakında da güzel haberi vereceğim diye. Biz gelecek olan güzel haberi bekliyoruz şu anda.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
It's available on over 98% of cars in the U.S. What's more, 79% of U.S. buyers would only consider a car that works with CarPlay. It's a must-have feature when shopping for a new vehicle. Our users love CarPlay. It gives them an easy way to use apps in the car using the familiar UI from their iPhone. But cars have changed a lot, with larger size screens and more of them throughout the car. There's an opportunity for iPhone to play an even more important role. We've been working with automakers to reinvent the in-car experience across all of the driver's screens.
Burası Apple Park'ın en güzel göründüğü noktalardan bir tanesi. Gerçekten yapının stili ve fonksiyonları çok etkileyici. Evet, kampüsün bahçenin içinde her noktada yüksek internet bağlantısı var. Yüksek hız. Yani çalışanlar gerçekten çok şanslılar. Burada böyle bir ortamda doğal şartların hesaba katılarak planlandığı bir mimari yapının içinde çalışmak, üretmek herhalde insanları çok daha verimli hale getiren bir şey olsa gerek. Burası Apple Park'ın içindeki Apple Store. Bir tane kafesi var. Kahve ve bir takım hafif içeceklerin, yiyeceklerin satıldığı bir yer. Güzel bir mağaza. Diğer Apple Store'lardan konsept olarak bir farkı yok. Yani bütün ürünleri satıyorlar. Buradan ürün almak mümkün ama yukarıda güzel terası var ve o terastan da Apple Park'ı görmek, yani kampüsü görmek mümkün.
With its super thin enclosure, Liquid Retina display, MagSafe, beautiful new finishes, and supercharged by M2, our next generation of Apple silicon. Along with a powerful new 13-inch MacBook Pro, also supercharged by M2. And we pushed our software platforms forward in some incredible new ways, introducing features and capabilities that will enable our developers to do amazing work and provide our users with exciting new experiences. Our OS releases will be available as developer betas today, and each of them will have a public beta next month. All of these OS releases will be available to our users this fall. I'm confident that our incredible products and innovative platforms will inspire developers to do the very best work of their lives, enabling all of us to do even more amazing things. We hope you enjoyed today's event, and we have a huge week ahead. We will be offering a comprehensive online experience, starting with the platform.